Merhaba arkadaşlar, ödevimiz haberleşme protokolleri. S P I kütüphanesi Tinkercad'de çalışmadığı için onu yapamadım, o yüzden I iki C'yi anlatacağım. Ödevim tasarım görünüm olarak bu şekilde. İki tane Arduino'muz var. Biri master, biri slave. Master Arduino'da potansiyometre ile hızını belirliyoruz. Butonlar sayesinde de bir bu geri, bu da ileri butonu sayıyor. Buna basıldığında motorlar geriye doğru dönecek. Buna basıldığında ise ileriye dönecek. Geriye döndüğü zaman kırmızı led yanacak, ileri döndüğü zaman ise yeşil led yanacak. Potansiyometreyi analog sıfır pinle bağladım. Butonlar iki ve üçüncü pin dijital pin girişlerine bağladım. Arduino arası da A dördü A dörde, A beşi A beşe bağladım haberleşmeyi, sağ-, haberleşmeyi sağlayabilmek için. Motorlarda ise mini servo bir de D C motor kullandım. Tasarım bu şekilde. Kod kısmına gelecek olursak burada I iki C'nin çalışabilmesi için Wire kütüphanesini projeye ekledim. Setup kısmında burada haberleşmenin master Arduino olduğunu belirtiyor. Haberleşme hızı dokuz bin altı yüz. Pin mode iki input olarak üçü de input olarak ayarladım. Loop kısmında ise wire begin transmission burada haberleşmenin başladığını belirtiyor. Digital read ikiyi okuyor. Eğer bir ise yani ikiye buton burada basıldıysa iki bir geldiyse wire write'ı sıfır yazıyor. Ee, üç, eğer üç, üçe basıldıysa yani şu, bu butona basıldıysa bir wire write'ı bir yazıyor burada. Burada hiçbir yapılmamışsa potansiyometrenin hız-, hızını ayarlamak için potansiyometrenin hızını oluyor, oluyor. Burada ise şeyin bittiğini, haberleşmenin bittiğini gösteriyor. Bu master kodları. Slave kodlarına gelecek olursak yine aynı şekilde burada wire kütüphanesi tanıdım. Bir de servo motorun çalışabilmesi için servo motor kütüphanesini tanıdım. Burada servo motor tanıdım. Number diye bir değişken, pot diye bir değişken. Durumu da başta eksi bir olarak atadım. Setup kısmında haberleşme hızımız yine dokuz bin altı yüz. Haberleşmenin başladığını wire begin buradan anlıyoruz. Wire on receive ise receive event fonksiyonunun çalıştığını belirtiyor. Loop kısmında butonlara basıldığında basıldığında mesela sıfır geldiyse, karşıdan master'dan sıfır geldiyse bu şey servo motorumuz, servo motorumuzun yönünü belirtiyor.
Ve aynı zamanda hızını. Analog write beşte ise burada ise D C motorun yönünü belirtiyor. Eğer durum bir ise motorlar sağa doğru dönecek, yani ileri doğru dönecek. Burada yine servo motorun hızını ve yönünü, burada da D C motorun hızı ve yönünü belirliyor. Burada receive event fonksiyon içinde ise L E D'lerin yanmasını, nasıl yanacağını gösterdim. Mesela burada digital write üç sıfır, durum number sıfır, yani durum sıfır olduğu zaman sıfır olduğu zaman üçüncü pin girişini sıfır, dördüncü pin girişini bir, yani geri olan kırmızı led yanacak. Aynı bu şekilde burada da yeşil led yanacak. Kodlamam bu şekilde. İsterseniz simülasyonda bir deneyip görelim. Simülasyonu başlatalım. Bu butona bastığımızda gördüğünüz gibi motorlar geri dönüyor belli bir hızda. Hızını değiştirecek olursak, bakın şu an hızlandı. Tekrar yavaşladığını da göstermek için. Şu anda motorlar yavaşladı. İleri butonuna basarsak, bilgisayarım yavaş olduğu için butonu birebir algılayamıyor şu an. Tekrar basalım. Bakın şu anda ileri doğru dönüyor.